Ha Kader ya, ben bir şey duydum. Bu Macide mi nedir? O kadın dolandırmış sizi.
Ay sorma abi ya. Resmen kadın ayakta uyutmuş bizi. Bir de bütün parayı aldı kaçtı. <laughs> Allah'ım ya.
Çok üzüldüm biliyor musun? Ya yemin ederim artık insanlara güven falan kalmadı. Ama işte seni koruyup kollayan birisi olmadığı için bunlar başına geliyor. Öyle bir şey olsaydı bunlar olmazdı. Ama sen merak etme, bundan sonra ben varım. Yavuz abim var. Artık kimsesiz değilsin.
Ya ben zaten kimsesiz değilim. Benim kardeşlerim var, Ejder amcam var.
Ya bırak canım şu herifi ya. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Akrabanın akrabaya ettiğini 7 kat yabancı yapmaz. Tecrübeyle sabit, oradan biliyorum.
Niye sapıyoruz böyle? Okul o tarafta.
Sen Yavuz abine güven. Şimdi o tarafta trafik vardır. Buradan kestirme bir yol biliyorum. Seni oradan götüreceğim. Yetiştireceğim seni okula.
Peki.
Nasıl güzel değil mi? Böyle orman yolu manzara falan. Hay Allah, ne oluyor ya?
Ne oluyor hakikaten?
Anlamadım ben de, arabada bir şey var sanki. Allah Allah. Gitmiyor, gitmiyor araba. Hay Allah, ne oldu ya?
Ne oldu?
Araba arızalandı galiba. Benzin falan da vardı ama.
Çok önemli bir şey yok değil mi?
Hay Allah ya.
Neymiş abi?
Bilmiyorum, anlamadım ki. Arızalanmış ama. Alo. Yarım saate burada olursunuz. Anladım. Peki tamam, bekliyoruz biz burada. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ya ben dersi kaçırdım. Keşke minibüsle gitseydim.
Ha.
Neyse çıkalım, belki bir araba geçer falan, bir yardım isterim.
Otur oturduğun yerde. Yani ne yapıyorsun ya? Otur. Şimdi dışarı çıkacaksın. Dışarısı kaç derece biliyor musun? Ya bir araba geçene kadar donarsın vallahi. O yüzden söylüyorum.
Yani doğru diyorsun aslında. Şimdi bir de final haftası. Böyle o başıma hastalık çıkarmayayım değil mi?
Tabii canım ya. Ne güzel bak. Arabanın içinde oturuyoruz. Önümüz orman manzarası. Yani yardım gelene kadar keyfini çıkaralım ha? Bir şarap falan olsaydı da içseydik de güzel. <laughs>
Şarap mı?
Ya ısınmak anlamında dedim ya.
Yok ben donsam içmem şarap.
Niye sen içmiyor musun ya? Yani sizin ortamlarda falan yani alışıksındır diye düşündüm.
Bizim ortamlar?
Yani işte ya üniversite ortamı ya. Hani oğlanlarla falan böyle partiler falan.
İyi ya, öyle arkadaşlarımızın doğum günü partisi falan oluyor. Öyle parti veriyoruz ama içmeyiz biz. Ben sevmem, içmem zaten ben.
Erkek arkadaşın ısrar etse de mi içmezsin yani?
Yok ki ısrar etsin. Yani etse de içmem de. Yok.
Yok demek. Ama sen zaten başka kızlara benzemiyorsun. Değil mi? Yani tek derdin ders çalışmak.
Ya sen üşüdün. Dur ben şu benim montu vereyim.
Yok, üstümde kaban var zaten, hiç gerek yok.
Ha? Hayır olmaz. Gel.
Yok abi.
Ha? Şu montu.
Teşekkür ederim.
Hı.
Çok sağ ol.
Hı. Hı.
Sağ ol.
Hı. Hı.
Gerek yoktu ama.
Şöyle. Dur, ısınırsın canım böyle dur.
<laughs> İyiyim, iyiyim.
Üşüteceksin.
Çok çok teşekkür ederim.
Ha?
Sağ ol. Tamam.
Gel. Gel böyle. Ha.
Tamam tamam.
Vallahi dolam işte ha.
Bunlar ne bekliyor burada Sıla?
O ne lan? Arabaları bozulmuş herhalde.
<laughs> İyiyim, iyiyim.
Üşüteceksin.
Çok çok teşekkür ederim.
Ha?
Sağ ol.
Oho.
Yolda mı kaldınız amca?
Ne amcası lan? Küçül de cebime gir. Evet evet araba arızalandı da şimdi geliyorlar.
Biz de koşuya çıkmıştık, iyi ki karşılaştık. Yoksa çok beklersiniz bu yolda.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Geliyorlar şimdi şey.
Amca ben motordan anlarım. İstersen bakayım 5 dakika.
Yok yok gerek yok, gerek yok.
Yok yok, var var gerek. Bakabilirsiniz vallahi.
Tamam ya ben hallederim amca ya, sen dur.
Ya oğlum bana bak şimdi araba emanet tamir edeceğiz diye bozmayasınız.
Ya rahat ol amca sen, yemeyiz arabanı ya Allah Allah.
Ha bu kolay ya. Akü var ya, kablosu çıkmış akünün.
Hadi ya.
Ha. Dur ben takayım onu.
Tak tak.
Dur bir dakika. Bir dakika. Tamam taktım. Amca bir arabayı çalıştırsana ya. Basit ya, hemen olur ya.
Ay çok teşekkür ederiz ya.
Rica ederim, ne demek, her zaman. Tamamdır amca.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi durduk da terimize soğudu. Rica etsek bizi meydana kadar atar mısınız?
Evet evet atlayın.